Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayetlerini okuyorduk. Şöyle dedi. Anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ asbaha kâle Allahümme inni es'eluke ilmen nâfi'an ve rizkan tayyiben ve amelen mütekabbela. Efendimiz Aleyhisselam sabah kalktığında Allah'ım ben senden faydalı ilim, güzel rızık yani helal rızık ve kabul olunmuş amel istiyorum derdi. Yine Ümmü Seleme'nin rivayeti şöyle dedi. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem izâ kharaca min beyti kâle bismillah Rabbi e'udhu bike nazilla ev adil ev azlime ev uzlem ev echele ev yuchele aleyh. Efendimiz Aleyhisselam evinden çıktığında Allah'ım ayağımın haktan kaydırılmasından ve saptırılmaktan, zulmetmekten veya zulmedilmekten, başkalarının tanımayıp onlara bir zarar vermekten veya tanınmayıp bir zarara uğramaktan sana sığınırım. Yani birilerinin bana cahillik etmesinden ya da benim birilerine cahillik etmekten sana sığınırım. Yine Ümmü Seleme'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. İzâ hadartumul meyyite fekûlu hayra fe innel melâikete yu'minûne alâ mâ tekûlûn. Kâlet felemmâ mâte Ebu Seleme kultu ya Resulallah mâ akûl? Kâle kûlî Allahümme gfir lehu ve a'aqibna minhu ukbe salihatan fe'aqabeni Allahu minhu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam ölmek üzere olan kişinin yanına geldiğinizde hayır konuşun. Çünkü melekler söylediklerinize amin derler. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a şöyle dedi. Ebu Seleme öldüğünde ey Allah'ın elçisi ne söyleyelim dedim. O da şöyle dedi. Şöyle de Allah'ım onu bağışla ve ondan bize salih bir akibet bırak. Ondan sonra da Allah bana Muhammed Aleyhisselam'ı akibet olarak verdi. Çünkü Ebu Seleme vefat ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselam Ümmü Seleme ile evleniyor. Yine Ümmü Seleme'nin rivayeti radıyallahu anha şöyle dedi. Şaban ayının dışında Efendimiz Aleyhisselam'ın hiçbir ayı tamamen oruçlu geçirdiğini görmedim. O iki ay peş peşe olsun diye onu Şaban'ı Ramazan'la birleştirirdi. Yıl içinde de öyle oruç tutardı ki artık oruca ara vermez derdik. Oruca ara verince de artık daha nafile oruç tutmaz derdik. Ama tabi Şaban'ın tamamını oruçla geçirdiğiyle alakalı Efendimiz Aleyhisselam'dan böyle bir rivayet yok. Ama Aleyhisselam çoğunu oruçla geçirdi. Hem Ayşe annemizden hem de Ümmü Seleme'den gelen rivayette öyle anlıyoruz. Ümmü Seleme'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Şöyle dua ederdi ya da Rabbi gfir verham vehdini sebilel akvam. Rabbim beni bağışla, bana merhamet et ve beni en düzgün yola ilet.
Efendimiz Aleyhisselam eşlerinden olan Ümmü Seleme radıyallahu anha şöyle dedi. Lem yekun mine thiyabi şey'un ahabbe ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel kamisi. Elbiseler içinde Resulullah Aleyhisselam gömlekten daha çok sevdiği bir şey yoktu. Gömlek dediğimiz Arapların giydiği uzun elbise dediğimiz gellabiye dediğimiz şeydir. Yani ona kamis dedikleri şey odur. Yoksa bizim şimdiki giydiğimiz bu gömlek değildir. Yani o biraz daha uzun, şöyle diz kapağının altına kadar gelen uzun bir elbise, buna kamis deniyor. Biz bunu tercüme ederken gömlek diye tercüme ediyoruz. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın rivayeti, Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Eyyü memra'atin mâtet ve zavcuha anha radin dehalatil cennet. Kocası kendisine razı olduğu halde ölen her kadın cennete girer. Ümmü Seleme'den radıyallahu anh'a Efendimiz aleyhisselam vefat ettiği hastalığında şöyle diyordu. Kâne yekûlu fî maradihi ellezî tuvfiye fîh as-salâtu ve mâ meleket eymânukum femâ zâle yekûluhâ hattâ yefîda bihâ lisânuh. Namaza ve sahip olduğunuz kölelere dikkat edin. Dili bu sözle dolup taşarcasına bunu söylemeye devam etti. Demek Efendimiz Aleyhisselam'ın en son söylediği söz birisi namaz, diğeri de insanların elindeki çalıştırdıkları ya da kölelere dikkat edilmesi. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a diyor ki Peygamber Efendimiz bana şöyle dedi. Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kûli inde ezânil mağrib. Akşam ezanı vakti girdiğinde şöyle diyor de ya da ezan okunurken. Allahümme inne hâzâ ikbâlu leylik ve idbâru neharik ve asvâtu duatik ve hudûru salavatik iğfirli. Akşam vakti girince ya da ezan okununca Allah'ım bu senin var ettiğin gecenin gelişi, gündüzün gidişidir. Bu ezan sesleri, senin davetçilerinin sesleri, senin için kılınan namazların gelişidir, beni bağışla derdi. Ve kânet izâ te'arrat minel leyli tekûl Rabbi gfirli verham vehdi sebîlel akvam. Biraz önce okumuştuk Efendimiz Aleyhisselam bu duayı yaptığını. Şimdi Ümmü Seleme diyor ki yatağında sağa sola döndüğü zaman Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et, beni en doğru yola eriştir derdi. Efendimiz Aleyhisselam o duasını yapıyor, kendisi de tekrar etmiş oluyor. Hazreti Hafsa radıyallahu anh'ın müsnedine geldik. Birkaç tane hadis de oradan okuyup Meymune radıyallahu anh'a da bitirelim. Hafsa annemiz şöyle dedi radıyallahu anh'a. Yani Hazreti Ayşe'den başladı. Ümmü Seleme, şimdi Hafsa, Meymune annemiz o da Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerine ve bu şekilde devam edecek. Müsnedlerini devam ettirecek.
Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne yasûmu thalâthete eyyâmin mineşşehri yevmel isneyni vel hamîs vel isneyni minel cum'atil uhra. Peygamber Efendimiz her ayda 3 gün oruç tutardı. Pazartesi, perşembe ve bir sonraki pazartesi. Yani anlaşılan Efendimiz Aleyhisselam her aydan 3 gün oruç tutuyordu ama bu orucu ilk ayın ilk pazartesi ve perşembe, bir de ondan sonraki pazartesi tutuyor ve bu şekilde Efendimiz Aleyhisselam, hani insanlar zannediyorlar ki her pazartesi perşembe tutuyor gibi anlaşılıyor ama bu hadis biraz daha sanki açıklıyor. Yine Hafsa radıyallahu anha şöyle dedi. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ ahadha madca'ahu vada'a yedehu'l yumna tahta khaddihi'l eymen ve kânet yeminuhu li ta'amihi ve şarabihi ve thiyabihi ve salatihi ve kânet şimaluhu lima siva zâlik ve kâne yasûmu'l ithneyn vel hamis. Peygamber Efendimiz yatağına uzandığında sağ elini sağ yanağının altına koyardı. Sağ elini yemesi, içmesi, temizliği, elbiseleri namazı için kullanırdı. Sol elini ise bunların dışında kullanırdı. Pazartesi ve perşembe günleri oruç tutardı. Yine Hafsa annemizden Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuhaffifu rak'ateyni kablel fecri. Efendimiz Aleyhisselam sabah namazının farzından önceki iki rekatı kısa tutardı. Yine Hafsa annemiz ona Abdullah radıyallahu anh şöyle demiş. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem ya da o Abdullah'a şöyle demiş. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem vada'a thawbehu beyne fahideyhi فجاء أبو بكر فدخل والنبي صلى الله عليه وسلم على هيئته ثم جاء عمر ثم جاء علي ثم جاء الناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فتحدث معهم ثم جاء عثمان فاستأذن فجلل عليه ثم أذن له فلما خرجوا قلت يا رسول الله استأذن أبو بكر ثم عمر ثم علي وأنت على هيئتك فلما استأذن عثمان جللت عليك الثوب فقال ألا أستحي ممن تستحي منه الملائكة. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam elbisesini iki bacağının arasına koydu. Peygamber Aleyhisselam o vaziyetteyken Ebu Bekir gelip girdi. Sonra Ömer radıyallahu anhu, ondan sonra da Ali radıyallahu anhu girdi. Daha sonra Osman radıyallahu anhu gelip izin istedi. Peygamber Aleyhisselam da yüzünü örttü ve girmesi için ona izin verdi. Yani Efendimiz Aleyhisselam biraz kendisini düzeltti, üzerini örttü. Çıktıklarında ey Allah'ın elçisi, sen bu durumdayken Ebu Bekir senden izin istedi.
Sonra Ömer, sonra Ali izin istedi. Osman izin istediği zaman ise ona elbiseyi yüzüne örtün dedim. O da meleklerin kendisini haya ettiği kişiden ben haya etmeyeyim mi dedi. Bu şekilde cevap verdi. Tabi Hazreti Hafsa radıyallahu anha Hazreti Ömer'in de kızıdır. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.